Hocam, aşık cinni neden musallat olur?
Kıymetli kardeşlerim, cinler de insanlar gibi duygulara sahiptir. Onlar da etkilenir, beğenir ve hatta aşık olabilir. Bunun iki temel sebebi vardır. Birincisi büyü yoluyla bir cin bir insana yönlendirilir. İkincisi edep ve adaba dikkat etmediğimizde cinlerin ilgisini üzerimize çekebiliriz. Mesela tuvalet adabı vardır. Tuvalete sol ayakta girmek sünnettir. İçeride fazla beklenmez. Çünkü tuvalet cinlerin de bulunduğu bir mekandır. Orada fazla durduğumuzda cinlerin dikkatini çekebiliriz ve Allah muhafaza cin musallatına neden olabilir. Banyoda saçlarımızı, tırnaklarımızı kesinlikle bırakmamamız gerekir. Günlük hayatta çıplak vaziyette poz vermemek, ayna karşısına geçip çıplak vaziyette poz vermemek gerekir. Bunlar cinlerin dikkatini çekebilir ve Allah muhafaza aşık cin musallatına neden olabilir. Hanım kardeşlerim dışarıya çıkarken süslenip dikkat çekici bir şekilde kesinlikle giyinmemesi gerekir. Bu şekilde cinlerin dikkatini çeker ve aşık cin musallatına neden olabilir. Erkek kardeşlerimiz de fıtrata uygun, dinimize uygun şekilde giyinmesi gerekir. Kıymetli kardeşlerim, görüyorsunuz ki aşık cin musallatının birden fazla sebebi var. Ama dinimizin öğrettiği şekilde edep ve adaba dikkat ettiğimizde musallatın kapıları kapanır, kişi de kendini koruma altına almış olur.